Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Ben Uğur, bugün sizlerle pack opening yapacağız. Bakalım ne gibi oyuncular çıkacak ve nasıl oyuncular çıkacak. Hep birlikte göreceğiz. <clears throat> Şimdi açmaya devam edelim. Açalım. Peki kim? Pereira. Yani her şeyi 77 80'leri. Defansı bile adamın yani öyle. Sen kimsin? Aslında güzel pesi varmış ha. Ashley Young. Fiziki çok kötü abi ya. Perisic mi? Ha, Perisic. Bizde kimse çıkmamış. Bizim ligde kimse çıkmıyor. Var pembe var ya. Ben de şey diyecektim ya. Neydi onun ismi? Lam, aynen Lam. Çünkü Lam FIFA'da bu sene CDM olarak oynuyor diye biliyorum. Evet, Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne kem ki oğlum. Ofansif orta saha. Oo, soğuk çıkmış. Sen zaten bende vardın. Mkhitaryan. O buruma çıkmış lan. 93 80 dribbling. Gene iyi sayılır. Evet, topumuzu açtı. Açtık pekimizi ve alıyor. Ben seni FIFA 15'teki Ultimate Team'de almıştım ve hiç beğenmemiştim. Pislik. Sen kimsin? Şimdi ben size oyuncularımı göstereceğim. Of, muhteşem oyuncularım var benim ya. Ama tokatlarım seni ama ha. Aç bir defans. Defansını çıkacağım ben senin. Vietto çıkmış. Abi yeter artık. Lan neyi vermiş şunu? Açık sarı ver ya. Sarı ver. Açık sarı ver bana. He, he şöyle. Neuer versin keşke ya. Fahram. Fahram. Fahram.
Varane ver, Varane. Varan ver, Varan'ı ver. Aa, Gökhan Gönül çıkmış lan. Kambas'ın ilk kartı nasıl? 81 hız, 78 dribbling, 63 şut, 75 defans, 71 pas, 71 fizik. Yani iyi sayılır kartı. Bir sağlık için. Matuidi ve diğer rakim ya. Diğer. Ver artık bir şey ya. Ziler. Sen kimsin oğlum? Oo, Gervinho çok güzel oyuncu bu. Pası güzel abi adamı. Evet, şimdiki oyuncumuz Varan ver artık ya. Verin ki. Tamam. Next pack. Ben size kartlarımı göstereyim. Legend. Hero Legend. Legend Hero çıktı bana. Legend en iyi kartım bu benim. En iyi kartım bu. Sonra Toni Kroos geliyor. Toni Kroos da yani iyi bir CM sayılır ama pace birazcık daha yüksek olsaymış 60-70'lerde bayağı bir güzel olurmuş. Bilmiyorum ya. Çok yavaş ya. Pepe defansı iyi, fiziği iyi. Pace'i de idare ediyor. Higuain o da iyi bir forvet ama yavaş. Ondan sonra bana pembe bir Ronaldo çıktı. Aslında gene iyi sayılır. Gene yavaş ama driblingi iyi. Fiziği de iyi. Fazla çok çok görülüyor ama yani fiziği iyi sayılır. Ondan sonra Kalon bu Casares 83 kosuyor. Fark etmez ihtiyacı. Adam 83 kosuyor defans olarak. Bir de fiziği 75 yani. Bana Kron Dehli çıktı bir de. Dehli. Dehli Dehli. Ateşli Dehli. Ama çok yavaş. Ne yapayım ben bunu? Bir de bana Burak Yılmaz gelmiş. Aynen, Burak Yılmaz geldi bana. Driblingi daha güzel olabilirdi. Bence. O zaman muhteşem zaten.
91. Bu da iyi lan aslında. Saniye. Çok yavaş be. Bana Chamberlain iyi sayılır. Aslında yetişti zaten. Bir de size şöyle bir adam göstermek istiyorum. Fernando adı çıkmış be. Haberimi bilmiyordum ben. Fernando varmış bende. Nerede o? Hı, tipine tükürdüğümün gibisi. Aslında iyi sayılır denebilir yani. Hutchinson, Hutchinson, Hutchinson çıktı, evet. Bak benim kulübün ön arkasında kim varmış? Bakalım göstereyim, göstereyim, göstereyim. Aa, Sol çıkmıştı bana. Sol. Senin pace'in kaçtı ya? 94 pace, 83 dribbling, 74 şut, 72 pas, 56 fizik. Fizik çok kötü ama idare ediyor işte. Valente'ymiş en kötü çıkardığım oyuncu. Şöyle en tepeye çıkalım. O Volkan çıkmış. Yusuf Volkan'ın özelliklerini sadece çok çok yavaş. Evet, manyak güzel. Evet. Best pack diyeceğiz. Evet, best pack'lerim bunlar. Yorsun sen. Yorsun sen. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün sonuna geldik. Hoşçakalın. Bye bye. Videoyu beğenmeyi, like atmayı yani yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın. İyi gün geçirin. Görüşürüz arkadaşlar.